Arkadaşlar merhaba. Bugün günlerden formik asit. Arılarımıza formik asit uygulaması yapacağız. Daha önce biz bunu bir alıştırma dozu iki tane de on cc olarak vermiştik. Alıştırma dozunu beş cc verdik. Bugün üçüncü dozunu yapacağım. Bunu yaparken de bunu sizinle paylaşmak istedik. Aklınızda fikir olarak kalsın. Yaparsınız yapmazsınız. Tabii ki sizin, sizlerin bileceği iş ama bu şeyden çok verimli olduğunu söyleyebilirim. E, Varroa'nın dökülmesi adına formik asit hem doğal, e, kalıntı da bırakmıyor. Balda, peteklerde kalıntı da bırakmıyor. O yüzden ben kesinlikle e, formik asit uygulaması yapmanızı tavsiye ediyorum. E, fakat bunun için önce elinizde şöyle bir aparat olması gerekiyor. Maskemiz. Maskemizi takacağız. Maskemizi takacağız. Sonrasında arkadaşlar ellerinizi asit yakıcı olduğu için sanırım kameraya ses gitmiyor. <laughs> Ee, asit ya <laughs> edelim. Yönetmenimiz ikaz ediyor ses gelmiyor diye. Ee, o sebeple e, maskeyi biraz aşağıya indirdim. Arkadaşlar bu asit e, gerçekten çok ciddi zararlar verebiliyor. Hem ciğerlerinize hem vücudunuza temas ettiği zaman e, çok büyük sıkıntılar doğurabilir. O sebeple mutlaka korunaklı olmanız gerekiyor. Elinizde eldiven, yüzünüzde maske e, ve yanınızda da yanınızda da mutlaka bol miktarda su bulundurmanız gerekiyor. Teması halinde hemen suyla yıkamanız gerekiyor. Şimdi ben üzerime giyineceğim arkadaşlar. Ondan sonra uygulamayı yaparken tekrar yine bir e, görüntü alacağız. E, bunu sizinle paylaşmaya çalışacağız. E, bu arada kamera açık kalacak. Şunu söylemeyi unuttum. beş ila otuz derece sıcaklıklar arasında oluyor e, bu uygulamayı yaparken. Ben derecemiz burada. Şu an ortam sıcaklığımız yirmi iki derece.
Ee, yani uygulama için uygun. Yani burada asıl amaç bunun yavaş yavaş buharlaşıyor olması. Bu birden buharlaşma olursa arınıza zarar verebilir. Ana arının kesilmesine, e, arı ölümlerine neden olabilir. O yüzden ortam sıcaklığını gündüz saatlerinde bu civarda olması gerekiyor veya gündüz sıcak oluyorsa da akşamın serinliğinde yapmanız daha uygun olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir aparatımız var. altmış C C'lik. Bunu arılarımızın içindeki e, aparatlara buradan aktaracağız. Buna boşaltacağım. Şundan alması çok zor oluyor çünkü. Evet arkadaşlar, hazırız. Hadi bismillah gidelim arılara. Arkadaşlar formik asiti de bu normalde e, marka görünmesin, yüzde seksen beşlik bir, bunu e, biz üç yüz otuz C C suyla karıştırıp bunu seyreltiyoruz. yüzde altmış beşe çeviriyoruz. yüzde altmış beşlik bir asit kullanacağız. Aklınızda bulunsun. bir litreye üç yüz otuz C C. Ben daha önce suyu karıştırdığım için şu an direkt uygulamayı yapacağım.
Yapmanız gereken bu kadar arkadaşlar. Şimdi bize kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de şunu gösterebilir miyim size? <clears throat> Arıyı kışlatırken arıyı kışlatırken daraltmayı yaptıktan sonra şöyle bir yaklaşabilir miyim? Arınızın en son çıtada şu şekilde olması gerekiyor. Bakın şuraya. Arıda hiç boş çıta kalmayacak arkadaşlar. Arı üzerine dolduracak tamamen. <clears throat> Arı çıtanın tamamen üzerini doldurmuş olacak. Arı kıştan çok rahat çıkar. <clears throat> Bu arada stok durumunu da tabii kontrol etmeniz gerekiyor. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar.